Evet, çok güzel bir video olacak o yüzden.
Ya.
Vay be.
Ya sizi yiyeceğim.
Şoktayım.
<laughs> Ayrıca bal porsuğu diye bir hayvan tanımıyorum ben zaten.
Bence vlogun adı ya da videonun adı şey olsun.
<laughs> Aslan sünnet oluyor.
Tolga'nın.
Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir konseptle konuklu bir video çekeceğim. Konseptimizin adı Double Date ve sevgili kocam da gelecek. Double olduğumuz için benim double'ım o. Ve bir de double olarak bir eş ağırlayacağız. Bir çift yani. Ama şöyle bir durum var ki şu an bu videoyu çekerken dışarı çıkma yasağı <laughs> ilan edildi. Ve yani tam yarım saat sonra dışarı çıkma yasağı başlıyor ve tam yarım saat sonra doğum günüm. Doğum günümde dışarı çıkma yasağı ilan edildi. Yani inanılmaz bir doğum günü. Neyse, bunu da belirttikten sonra ilk konuğumu davet ediyorum. Sevgili benim double'ımı. Canım double'ım. Kameranın arkasında beni bekliyor şu an. Sevgili double'ım, kocam Eser.
Double'ım ne ya? Dombalak gibi.
Hayır, güzel.
Double'ım mı?
Benim çiftim işte. <laughs> Sevgili double'ım.
<laughs>
Canım kocam Eser Yenenler'i kanalımda, artık benim kanalım olduğu için ben davet ediyorum. Yanıma davet ediyorum.
Dur son bir kadrajı güzel ayarlayayım şöyle. Hmm. Oo, merhaba.
Hoş geldin, hoş geldin.
Vallahi senin kanalının ortamı bambaşka oluyormuş.
Daha iyi değil mi?
Çok yani inanılmaz değişik.
Oyun oynuyoruz.
Senin hakimiyetinde sen ne dersen oynarım üzerinden.
Evet. Cezalı bir oyun oynuyoruz.
Ceza ne?
Ev temizleyecek. Kaybeden takımda kim yüzünden kaybedildiyse.
Bunu karşı çift biliyor mu?
Evet, biliyor.
Çift kim?
Tolga Akış ve Zeynep Bastık.
Sakın.
Burada benim barometer soktular.
Trende sakın.
Trende dörttüm. Dördüm yani hala. Online bir şekilde sevgili çift kankamızla iletişim kuracağız. Ve online oynayacağız oyunu yani. Ben güzel gözüküyorum.
Ben <laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz benziyoruz şu an burada.
ben kendi kanalımda daha yakışıklı çıkıyorum.
Senin gözüne de eyeliner çeksek benimki gibi. Götürürüz. Kendi kanalımmış gibi davranabilirsin.
<laughs>
<laughs>
Bağlanamadık mı? Ses.
Ses?
Ses açman lazım. Connecting.
Tamam.
Merhaba. Ses.
<laughs>
Biz böyle de anlaşırız ki.
Evet, biliyorum.
Evin camlarını cilalamışlar. Arkanın <laughs> nefisliğine bak.
İnanılmaz parlıyor gerçekten.
Cam o kadar temiz duruyor ki pencerede.
Şimdi bilmeyenler için öncelikle neden sizi ilk kanalımda ağırlıyorum onu söylüyorum. <laughs> Tolga benim iş kankam. Tolga aynı zamanda Eser'in kank- bebeklik kankası. Zeynep benim e, kız kankalarımdan bir tanesi ve Zeynep'le Eser de eski kanka gece hayatında. Ve böyle bir kankalık durumu olduğundan ötürü ilk couple double, double date konseptime sizi ağırlamak istedim.
Ama o nasıl anlatacak?
Ama Tolga Akış mesela çok arka planda olan bir insan olmayı sever. Şu an senin kanalında yayına çıktı.
Çok mutluyum.
Zeynep Bastık zaten yükselen yıldız, öyle her yere çıkmıyor. Kanalına geldi herkes.
Çok mutluyum.
Ben yan koltukta uyuyordum ve senin için Uyandım ve buraya oturdum.
<laughs>
Yani şu an çok büyük fedakarlıklar var bu kanal için.
Evet, çok güzel bir video olacak o yüzden.
<laughs>
Valla fedakar olarak değil tabii ki e, Berfu'nun kanalında olmak bizim için gururdur, onurdur.
Şimdi bir soru soruyorum.
Kesinlikle.
Ay, çok tatlısın ya.
Yükselen yeni yıldızlar tek değil şu an bu dörtlüde Eser'cim. Lütfen.
Gerçekten öyle.
Ya.
Sen başta hakikaten bir double date ile ilgili bir cümle etmeyecek misin ne yapacağımıza dair?
Evet, ediyorum.
<laughs>
Hadi o zaman.
<laughs> Oyun oynuyoruz. Şöyle bir oyun oynuyoruz. Hangi çift birbirini daha iyi tanıyor diye bir oyun. Ve skor, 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 skor. Ondan sonrasında bir kazanan olacak. Kaybeden de de hangi kim yüzünden kaybedildiyse. Mesela bizde muhtemelen Eser yüzünden kaybedilir kaybedersek. O zaman Eser ceza alacak. Ve cezada ev temizlemek. Ve sonrasında...
Sonuç çok belliyse başlayalım mı?
<laughs>
Ben cezayı <laughs> çekmeye başlayayım mı?
Bizim cezamız ne?
Aynı ceza herkese.
Değil mi? Aynı ceza. Ev temizlemek güzel.
Evi temizliyor ama kötü olan çift temizliyor.
Tek başına temizliyor. Diğeri hiç asla dokunmuyor.
Evet.
Ayaklarını uzatıp yatıyor.
Hatta videoyu çekiyor işte onu falan.
Diyor çünkü eziyet ediyor. İşte pis diyor, ayağımın altı, terliklerimin altını temizledi.
Abart sen de hemen şeylik imparatorluk kurdu evde. Ben yemek yapmayı seviyorum temizlikten ziyade.
Ben de yemek yapmayı seviyorum. Ama onu da hep değil.
Evet.
<laughs> Arada.
Ben de toplamayı seviyorum.
Müthiş müthiş anlaşıyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bugün lahmacun mu yaptın?
Harika. Evet.
Evet, arka. Ben susayım Tolga.
Oldu mu?
Gerçekten bildiğin, bak hepsini demiyorum. Bir, birkaç tanesi daha böyle fazla kıtır kıtırdı. Ama bir tanesi yediğim en iyi lahmacunlardan biriydi.
Oha.
Of, müthiş.
Ya şöyle, biz Tolga ile ilk sevgili olduğumuzda Tolga böyle e, birkaç yemek e, yapmaya yeltenip mutfağa giriyordu. Ben de dedim ki ya mutfağa girmesen mi ya?
<laughs>
Hani o orası bende mi kalsa falan bozuluyordu.
Biz bununla ilgili bir kere çok büyük kavga ettik.
Oha.
Ben dedim ki bak sen beni yanlış anlıyorsun.
Evet.
Ben aşçılık okudum. Yani ben benim mutfağa girmemem söz konusu değil. Ben hani bu benim zevkim. Yani sen nasıl bana girme dersin?
Girmedi.
İki yıldır hiç girmedim.
<laughs>
Dostlar dikkat ettiyseniz aynı üstten giydik.
Aa, mükemmel bir couple. Ya biz de keşke öyle yapsak.
Çünkü biz bayağı çift, çift oğlu çiftiz.
Ben neden?
Başlıyor muyuz oyuna dostlar?
Hadi oyuna başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi siz başlayın.
Evet.
Soruyorum Eser'cim, hazır mısın? Berfu'nun ilk sorusu geliyor. Berfu'nun kan grubu nedir?
Biliyorsun bunu. Bunu biliyorsun, beni delirtme aşkım.
Ya.
Hadi bakalım.
Biliyor biliyor, bunu doğru yapar.
Üç.
Aa, aynı doğru.
A pozitif mi?
Evet.
Oh be.
Bravo. Helal olsun.
Tolga'ya soruma geç.
<laughs>
Zeynep'in Tolga'da en sevmediği huy nedir?
Zeynep'in bende en sevmediğim huyu.
Evet.
Hangi biri?
Heyecanlı bir an. Yuhu.
Bence bilemeyecekler.
Ben iki tane yazabilir miyim?
Hayır.
Birinden biri tutarsa olmaz mı?
Hayır.
<laughs>
İyi ki doğdun aşkım. Saat tam on iki oldu.
Aa, sağ ol kucağım. Sağ ol, sağ ol.
İyi ki doğdun.
Sağ ol bebeğim.
Üç deyince gösterin bence.
Evet.
Bir, iki, üç.
Başlayınca uykusu geliyor.
İçmemem, erken uyumam.
Aşkım ya. <laughs> Hiç ben nasıl en büyük problemim olabilir sende diyor.
<laughs>
Abi benim bu net, bunun net olduğu çok aşikar sanıyordum.
Erken uyuma
Harbi bunu ben bile biliyorum Tolga. Geçen sene bana bile söyledi ya.
Er,
Erken uyuma sayılmaz mı? O da yazmış.
Erken uyuma bir
erken
sıfır nokta beş puan vereyim mi?
kat var.
sıfır nokta beş.
Bence uyuma var, uyku var.
ver ver.
Evet.
sıfır nokta beş.
Uyumayla aynı şey yani. Erken uyumak. Ben Berfu'ya soruyorum.
Çok heyecanlıyım.
Bir saniye. Eser'in ilk oynadığı dizi hangi tarihte başladı diyeyim hadi.
Figüranlık yaptı buna dahil mi? Ama dahil değil.
Oynadığı dizi diyor ya.
Hayır değil değil.
Oynadığı dizi senesini soruyor.
Oynadı, rol aldı. Devamlı olarak rol aldı.
Yıl mı?
Aliye'nin senesi.
Diyaloglu.
Aliye. Güzel bir soruymuş.
Güzel bir soru.
Kendi biliyor mu peki? Kendi bilmiyorsan o.
Biliyor, biliyor.
<laughs> Hakikaten Eser biliyor musun?
Yok Eser bulur ya.
Bilmiyor tabii ki de.
Ben de bulurum.
Biliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben... Tamam dur bekle, ben bir hemen düşünüyorum.
Eylül.
Ben bunu bulurum ya.
Hmm.
Doğru cevap vereceğim.
Hazır mısın?
Hazırım. Dizi kendisi hangi tarihte başlamıştır değil mi? Soru.
Hı hı.
Evet.
Evet, bir.
iki bin üç dedim.
iki bin.
iki bin üç.
Yeah.
Wow.
Helal olsun. Helal olsun.
Ben var ya şimdi bunu,
Siz bu
Ne, nasıl yaptın hesabı?
ya, bu ne ya?
buna bugün derler. <laughs> Sen iki bin ikide üniversiteye kazanmıştın.
Bey, ne gibi yaptın yani?
üç sene sonra girdin Aliye'ye. iki sene devam etmiştir dizi dedim. iki bin üçten kullandım. Eylül'de başlamıştır dedim dizi. iki bin üç Eylül.
Eşek gibi matematik kullanmış biliyor musun? Ben çünkü ben de iki bin dört diye hatırlıyordum.
Mükemmel.
Ama Eylül'de başladığı için iki bin üç.
Ee, işte.
Çok iyi soru.
<laughs> Nasıl emin bir de çakmak yapıyor ya.
Hadi. <laughs>
Aa, pardon sizde ya.
Rezalet. Tolga'nın yaşamayı en çok isteyeceği ülke. <laughs> Bakış.
Aa,
Ben söyledim bir sefer bunu.
Böyle bir soru bize sorsanız asla gerçi bilirdim. Bizim de var öyle bir şey.
Yan koltukta.
ben şu an bir tane attım ama ay hadi.
Evet.
Ya açık mı?
Bir, iki, üç. Sri Lanka ile Kamboçya geldi.
Sri Lanka değil, Kamboçya diye anlattım hikayeyi. Aynı hikayenin içinde Sri Lanka'yı da anlatmıştım sana, oradan kalmış.
Ama hayır, bana bir günde demiştin ki Sri Lanka yaşamak istediğim yerlerden biri.
Kamboçya dedim.
Neden Kamboçya?
Seviyorum ben. Enteresan bir yer. Aslında böyle inanılmaz bir tarihleri var ama şu anki zamanda çok küçük bir ülkeler. Çok yakın tarihte büyük bir katliam yaşadılar. Yani nüfuslarının yarısını e, öldüren bir işte Kızıl Kmerler diye kendi imparatoru öldürdü falan. yetmişlerin sonları bahsettiğim.
Oha.
Çok fazla Avrupa'dan, Türkiye'den, yani Türkiye'den nispeten az ama Avrupa'dan çok insan mesela oraya yardım e, için yerleşmiş. Öksüz çocuklara bakan var, aş, aşevi çok var. Yani sadece yani kendilerini geçindirecek kadar bile para kazanamadıkları için aşevi kuruyorlar belli yerlere. İşte kendi kendilerine şey yapıyorlar. Sen de mesela Türkiye'den şunu yapabiliyorsun. Mesela sen arkadaşına hediye veriyorsun. Ben mesela Eser'e doğum günü hediyesi veriyorum. E, diyorum ki bütün köye benden E, yemek.
Oha güzel.
Sonra bütün köy o yemeği yerken kartlar kaldırıyorlar.
Hmm.
Eser doğum günün kutlu olsun falan.
Ya çok güzel.
Onun, onun fotoğrafını sana hediye ediyorum mesela.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Mükemmel bir hediye.
Çok güzelmiş.
Hayatımda alabileceğim en güzel hediye olur herhalde.
Ya da bir köye pasta, bir doğum günü pastası devasa ama oradaki çocuklar yiyor o pastayı.
İyiymiş ya.
Ay canım.
Çok iyi ya. Niye böyle bir şey yapmadın doğum gününde?
Ee, şey yapamadım.
Senin doğum günün oldu. Aa!
Oldu.
Şimdi oldu. Siz yapıyorsunuz.
Berfu kuşumun doğum günü şu an. Aşkım iyi ki doğdun.
<laughs> Harika bir doğum günü geçiriyorum şu an.
Doğum günü kutlu olsun bebişim. Nice mutlu seneler. İlk dakikalarında bizimle olmak nasıl hissettiriyor?
Evet ya, inanılmaz şu an.
Doğum günü. Evet, ben de mi?
Evet.
Berfu'nun en sevdiği iltifat nedir?
Güzelmiş gerçekten. Ben de düşüneyim bunu hemen.
Hadi bakalım.
İltifat. Öyle seslenme mi yani?
Evet, en sevdiği.
Öyle seslenince hoşuna gider mi yoksa?
Olabilir.
Ya seslenme de olabilir, evet. En çok hoşuna giden şey.
Seslenmedi.
Abi bu oyun riskli bir oyun ya. <laughs> Düşünüyor insan. Yanlış yazabilir.
Benim de aklıma gelmedi var ya.
Ben sana seslenmiyor muyum acaba?
Seslenme olaraksa seslenme yazıyorsan seslenme yazayım. Tamam.
Bir şey yazdım. Sen de bu tarz yaz.
Hadi
Hadi bir,
Anladım.
bakalım, gönderin.
iki, üç. Ya biz mükemmel bir çiftiz ya.
Öyle mi?
Ya inanılmazsınız gerçekten.
İnanılmaz mı çiftsiniz?
I'ları bile uzatmış.
İnan- Ya.
Vay be.
Ya sizi yiyeceğim.
Şoktayım.
Ya inanılmaz bir çift.
Çünkü karıcığım olsun ya. Karıcığım diyordu, kocam diyor böyle bir
Evet evet gerçekten. Ben soruyorum değil mi?
şey var.
Bende sıra. Zeynep'in en sevdiği şarkı nedir?
Oba.
Wow. Ama bir müzisyen için bu
Hatta ben bunu story bile paylaştım böyle bir iki ay önce.
<laughs> Ya şey çok güzel.
Şarkıyı ben yapsaydım bile dedim.
Zeynep'in suratı müthiş.
Kimse değil.
Daha bir şey cevap vermeden fırçasını yedi.
Bilmez.
gözdağı <laughs> verdi ya.
Çok sohbeti geçtiği ve çok dinlendiği için böyle ortamda bilir diye düşündüm ama ben bence bilemeyecek. Hadi bir, iki, üç.
Stay ready.
Bu sefer olmadı çocuklar.
Himenay her şey yolundadır. Her şey yolundadır. Himenay demiş.
Yine.
Himenay. Stay ready.
Ay seni yiyeceğim ben ya. Kuzum hiç tanımıyor beni ya.
<laughs>
Aşkım her şey yolundadır ama bu arada gerçekten. Ya en sevdiğin rap şarkı diye sorsan her şey yolundadır derdim. Yani spesifikleştirilir dediğin anda bunu yapıştırırdım ama Him and I değil ne yazık ki.
Ha, o da
Stay Ready. Oing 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 oing.
Peki kaçıncı mesela? Himenay mesela kaçıncı? Kaçıncı da yazarsın onu?
Hiçbir şey için. En sevdiğim şarkılardan biri değil. Sevdiğim, çok dinlediğim bir şarkı zamanında.
Böyle bir soru bize sorsanız biz asla bilemezdik.
Şimdi bir müzisyenle birlikte olan biri için bu çok karmaşık bir soru.
Çok zor, evet evet.
Çünkü yani çok fazla çok sevdiği şarkı var yani.
Him and I demen o kadar tatlı ki bu arada.
Gerçekten.
Evet, çünkü bu şarkıyla bizim çok anımız var. O yüzden öyle söyledi Tolga.
Evet.
Olsun, puan kazanamadın ama bir de kalbini
Olsun be, aşk kazandı be.
Aşk kazandı.
kazandın. <laughs>
Aşk kazandı.
Ama üç soruda sıfır nokta beşteyiz şu an.
Evet, biz de iki
<laughs>
Merhaba.
nokta beş.
Eser'in annesinin kütüğü neresidir?
Annenin adı ne?
<laughs>
<laughs>
Siricim seninle hiçbir alakası yok.
Siri çıktı yani. Siri'cim sen karışma.
Tamam, ben bunu biliyorum.
Hadi be. Bunu ben doğru yazmamız lazım değil mi?
Sen bilmiyor musun?
Evet evet. Annesinin kütüğü.
Eser annenin
Ben hatırlıyorum
Dur.
kültürünü biliyorsundur diye düşünüyorum.
şeyden. Ben bir şey biliyorum ama inşallah o, odur yani. De bilmiyor da olabilirim ama.
Hadi.
Bunu bilirsen gerçekten hiç oynamayalım.
Kaldırma. Hadi.
Mahvedelim sonra.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Ben de çok şaşırdım bunu bilsem.
Çok taşı. Ben artık kapatıp giderim.
Ne? Ne yazıyor?
Yok bu değil ya. Ne yazdın?
Gemlik Karsak Köyü.
Öf, bunu da biliyordum. Ben Balıkesir yazdım. O babanınki miydi?
O babamınki.
Ya bunu da biliyordum ya. Lanet.
Her soruyu da bilemezsiniz abi. Hayatta öyle bir yer değil.
O bunu bilseydim çok şey. Karsak Köyü de yazma artık, o kadar da değil ya. Tolga kaç yaşında sünnet olmuştur?
<laughs> Bilmez. Bilmez. İyi ki de bilmiyor. Öyle de düşün.
<laughs> Hayır, bir ortalama ortalama bir erkek yaşı vardır ya.
<laughs> Bir travmatik bir an. Ya sus aşkım.
Ortalama erkek yaşını yazarsa yanlış olur kanka, öyle diyeyim ben sana.
Tamam, spoiler aldım şu an.
Dur dur tamam spoiler ya. Evet ya, spoiler verme.
Spoiler alsan olacak ya. Çocuğun sünnet.
Ya ne be, yirmi beş yaşında mı oldu?
Şimdi zor soru dedim, ben gaza geldim. Oradan zoru sordum.
Yazdım bir şey ama. Bir, iki, üç.
Aa!
<laughs>
Oha.
Bak, spoiler verdin aşkım ya.
Çak. Çak.
Senin yüzünden oluyor. Evet, izleteceğim sana.
Aşkım sıfıra karşı mı yemek istiyorsun ya?
İlkokul arkadaşlarım geldi ya.
Ama hayır,
Sen de ben de.
Öyle falan değil arkadaşlar, saçma.
üçten dörde geçtiğinde on yaşında olamazsın ya. doksan kaç? doksan üçte oldun. <laughs> Ya sünneti ciddi ciddi tartışmamız çok güzel. Bu iş üçten dördedir Tolgacığım. dokuz yaştır.
Annene sorarım istiyorsan.
Çetin bundan.
<laughs> Bir sor.
Yani uzatmak ister.
Yok ya, hayır, sana güveniyoruz.
Zor.
Dur, annesi arıyor şu an.
Aha, gerçekten mi?
Evet.
Müthiş ya.
Ya Semra teyze. <laughs> Soru karşısında biraz şaşırdım.
Anneciğim, sana bir sorum var anneciğim.
Sor canım.
Ben e, kaç yılında sünnet oldum?
İlkokul beşteydin.
İlkokul beş miydim?
Evet ya.
Üzdü.
Yaptırmasaydınız Semra teyze sünnet. Beş...
Ee, Berfu'nun kaç kuzeni vardır?
Bunu sayarsın aşkım, biliyor musun?
Kuzen ne oluyor?
Bak anlattık ne öyle.
<laughs> Kuzen. Kuzen.
Hazır mıyız? Helal olsun bize.
<laughs>
Abi siz ne yapıyorsunuz? Morse
Attım ben.
Ben bilinçli hep
alfabesiyle okuyan bir şey.
Attım ben.
çalışıyorum gerçekten.
Attım hiç yani.
Helal olsun be koç Yiğit beş bin.
Yani daha demin sen de sünnete attın yani. Böyle olabilecek.
Evet.
Ama evet, sen de sünnet attın.
Ama bu yani enteresan.
Ya neyse.
Beş.
Ama sen onu gel anlat kalbe.
Yürüyor önümde büyük harbe.
Darbe üstüne darbe.
Uslanmıyor.
Zeynep'in ilk sahne aldığında yaşı kaçtı?
Aa güzel. Net bilirim bunu.
Ee, İzmir.
İzmir.
<laughs> Tolga hala yazmadı yalnız, o da düşünüyor, çok tatlı.
Çünkü Zeynep buna da kesin bilir tonuyla girdi.
Saçmalama Tolga.
O da tehlikeli.
Bildin artık bunu. Kaç?
on altı yazmış.
on altı.
on altı. Tolga sen kalemini değiştirsene. Hem okunmuyor hem yanlış. <laughs>
Kalemim kırıldı bu programdan sonra.
Bilemedim.
Saçmalama.
Jackpot çok güzel. Jackpot.
Evet çok güzel gerçekten.
Hemen böyle lise grubu adı tam yani.
Önemli değil ya Tolgacığım. Ben de senin bir şeyini biliyorsam bilmem olur biter.
Sen, ya şöyle bir kavgaya Türkiye hazır değil.
Biz hazırız, bekliyoruz.
Ben senin sünnetini bildim. Ben senin bilmem neni bildim diye.
Çok.
Eser'in en sevdiği Türk kadın oyuncu kimdir?
İnşallah ben doğru bildim de sen de bilirsin. Ben biliyorum senin kimi sevdiğini.
Ya es, Berfu'nun bilip Eser'in bilmemesi çok tuhaf olmuyor mu?
<laughs> Evet.
on yedisi, on yedi, on yedi çok.
Yuvamıza incir ağacı diktiniz.
Şu an sıkıntılarımız var bizim de. Ben de hatırlamıyorum.
Kağıdım mı bitti?
Hayır, şey yapamıyorum.
Olabilir.
İsmi gelmiyor aklıma.
Kaldırıyorum bir iki. Ne yazdın?
Meryem Uzerli.
Meryem Üzerli. Süleyman, Süleyman.
Ne biçim cevap veriyorsun?
Tolga bir hayvan olsaydı hangisi olurdu? <laughs>
Nereden belli ya?
<laughs> Belli de. <laughs> Müthiş bir cevap bence. Benim belli değil.
Neden belli olduğunu şu an spoiler vermemek için söylemiyorum.
Evet evet, o hemen anlaşılır bir şeyle.
Ben buldum.
Ama benimki de belli, seninki de belli bence. Evet.
Ayı mı ne?
Sen pandasın.
Bal porsuğu aslan.
Aslan. <laughs>
<laughs>
Aşkım Burcum Aslan ya.
Ya ikinizin birbirinizi görme şekli müthiş ya. Çok komik.
Ayrıca bal porsuğu diye bir hayvan tanımıyorum ben zaten.
Ay, o kadar tatlı ki bak sen.
O kadar tatlı ki diyor.
Ya müthiş ya.
Şu an bal porsuğu ben de Google'a yazacağım.
Ya Tolga'nın aslan olduğuna emin olması da süperdi.
Evet.
Benim belli.
Ben yatan biri miyim?
Bu kadar benzeyebilirsin ya.
Ağaçlara tırmanan biri miyim?
Yine bir aklıma bal porsuğu geldi.
Ya beyaz beyazlıkları falan, beyaz dozu falan o kadar benziyor ki. Beyaz.
<laughs> Tolga da aslan.
<laughs>
Ağzında çayını taşıyor, çayını bak.
Harika.
Aslanım ben, aslan, aslan deyin bana falan diyor.
<laughs> Aslan diyeceksiniz bana.
Aslan.
Aslanım.
Ya güzel soru oldu bak.
Berfu'nun en sevdiği üç kız arkadaşının ismi nedir? Hadi biri ben olabilirim mesela.
<laughs>
Ben üç tane kız arkadaş.
Berfu'nun hayatta sevdiği on insandan biri olduğumu biliyorum mesela.
Üç insan desene, üç insan diyelim mi? Kız arkadaş değil, kategori yapmayalım.
Üç tane ben sevmem. Sen sevdin <laughs> kız arkadaş olarak.
Sayacaksın işte.
Bir, iki.
İki.
Hadi.
Ne yazdın sona?
Kim orada?
Zeynep yazdın mı?
<laughs>
<laughs> Afra'yı yazmamışsın. O en sevdiğim.
Ee, Berfu biraz şey konuşalım mı? Senin Zeynep'i yazmamanı konuşalım mı?
Yemin ederim kopya verdiniz ve saymazsınız diye yazmadım.
Ya bırak Allah aşkına, ben gidiyorum ya.
Yoksa
Hayır hayır, hiç gitme, hiç gitme.
Dur dur dur. Zeynep ya e, arkadaşlar Zeynep ağlıyor.
Tuttu.
Onu tuvalete götürebilir miyim? Böyle kusturacağım Zeynep.
Eee.
Çok üzüldü.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Bir daha arayacağız.
Zeynep Zeynep şu an çok üzüldü.
Zeynep toparlayınca arayacağız.
Hep kusuyor, hep ağlıyor.
kaybettik aşkım senin yüzünden. Zeynep'in ilk aldığı hediye neydi Tolga'ya?
<laughs> Benim sana ilk aldığım hediye neydi acaba?
Ben bunu var ya hiç bilmiyorum biliyor musun?
Ortalama bir şey yazalım.
Yaptığını hatırlıyorum. Sen de bana tavşan almıştın.
Bu ne be?
En çok aldığım ortalaması. Bence ilk de onu almıştır zaten.
Hayır. Aa, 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 aa.
<laughs> Aslan, aslan özgüveni gitti biliyor musun?
Güzel bir şey almıştım ya. Çok mutlu olmuşum. Hatırlayamıyor musun? Geldi.
Meditasyon setup'ı çok güzelmiş ya.
Meditasyon setup'ı tablo.
Tablo.
Bu kadar
Tombi'nin Tombi yağlı boya çizdirdi.
Evet. Evet.
Onu.
<gasps> Şarkı yaptım be ben bu adama.
Aa,
<laughs> İlk.
Doğum gününde şarkı yaptım. Hatırlamıyor musunuz, siz de geldiniz.
doğru.
Evet, hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Aa evet.
Evet.
İlk,
C D'si bile var, kapağı bile var.
İlk hediyen mi ki o?
İyi ki diyen odur yani herhalde.
İlk hediyen Tombi'nin tablosu diye biliyorum ben.
Ay tipini.
Aha Tombi.
İşte aynı, aynı anda onu da yaptı, onu da yaptı. Kabul ediliyor mu?
Olmadı be dost. Biz...
Olmadı.
Ama şarkı diyor en şey.
Ben niye onları ayrı zaman diye hatırlıyorum?
Yani bir yarım puan verelim istiyorsan. Ben hediyeler güzel geldi.
Ama ya ayrı, ayrı şeyler yazdılar.
<laughs> Hediye.
Yanlış ama aynı şeyi yazmış <laughs> olsalar değil.
Evet ya. Hiçbir ortak nokta yok.
Tamam.
Evet evet olmaz, sayılmaz.
Bilmiyorum, biz de zaten başarılı gidiyoruz.
Yaramazlık yapmayalım. Ben mi soruyorum, Tolga mı soruyor?
Tolga soruyor galiba.
Tolga soruyor.
Eser'in okuduğu lisenin adı ne?
Onu bilmiyorum. Daha doğrusu hatırlamıyorum.
Civel gibi her yerde söylüyor.
Evet.
Yok Oğuzhan'la yok.
Gelinler yarışıyor, ben biliyorum.
Artık bunu da bilmiyorsan, bunu bilmezsen kapa kameraları falan çekme. Kanalı terk ederim.
Bilmiyorum galiba ama hadi açıyor muyuz peki?
Yayını terk ederim. Bir, iki, üç.
Ne?
Ne yazdın?
Atatürk Anadolu Lisesi yazdım, her ilde var diye.
Güzel deneme Berfu'nunki.
Ya, bilelim artık lütfen Tolga.
Hadi bilin artık.
Biliyoruz, biliyoruz.
İlk kim seni seviyorum dedi. <laughs> Bir dakika.
Bakma Tolga, görüyorum.
Kopya çünkü. Bak seçenek bile çok az, öyle düşünün. Kolay soruyorum.
Bir, iki, üç.
Eh iyi bari.
Doğru.
<laughs> Yine yanlış zaten biliyor musun? Ben yazmış.
Berfu'nun nefret ettiği üç huyun nedir senin?
Benim.
Aa, ben bunu hayvan gibi yerim.
Evet.
Ama burada üç tane nasıl tutturacağız ki? Neyse yazın.
İki.
Bir, iki.
Ne yazıyor?
Yıllıklık ne demek Eser? <laughs> Yıllıklık.
<laughs> Sende ne yazıyor?
Yavaş, üşengeçlik, yavaşlık, iğrenç uyku yazıyor.
İğrenç uyku düzeni.
Evet.
Ha.
Senin, sende ne yazıyor?
Sen geç dağınıklık, yıllıklık yazıyor
Üşengeçlik.
Yavaşlık, yavaşlık işte.
kanka. Yıllıklık.
Evet, yıllıklık yavaşlık.
Onu yılık, yılıklık, yavaşlık.
Yeterli benzerlikte.
Evet. Doğru kabul.
Bence bu şey onları yani. Evet.
Ben Tolga'ya mı soracağım?
Ben onlara şey, kim seni seviyor'yu sordum, sen soruyorsun.
Ha, tamam.
Evet, bana soracaksınız.
Aslana soracaksınız, bana soracaksınız.
Zeynep'ten dinlemeyi en çok sevdiğin şarkı.
Bu çok net.
Aa, aa.
Bir ara hep sahnesine gidip istediğim için ikimiz de biliyoruz.
Yes!
Evet, açıyoruz.
Tebrikler.
Bu gece, bu gece.
Biraz mırıldanmak ister misin?
Al beni götür kanatlarında bu gece. Uçurup diyar diyar sev beni. Sevilmediğim kadar unuttur yalnız yaşadığım her geceyi öyle gel bu gece. Gidildi mi ilk flört ettiğimiz zamanlara şu an?
Gidelim, gidelim.
Bir tık oralarda mıyız? iki bin sekiz.
Gidelim.
E, iki bin sekiz mi? iki bin on sekiz.
Bir de Tolga sünnet olmuştu ya.
iki bin sekizde Tolga Sünnet olmamıştı daha.
Berfucum, Eser'in Bursa'da aynı mahallede oturduğumuz mahallenin ismi ne?
Mahalle değil, semtin adı ne? Semt.
Semti, yani Eser'in ilk evi. Mutlaka seni götürmüştür, gezdirmiştir oralarda zaten.
Gezdirdi.
Yürüyerek gezdirdim bir de, yürüyerek. Her yeri incik incik, cadde cadde bilmen lazım.
Biz bakkalı bile biliyorum ben.
Ben de gezdirdim.
Ben de biliyorum ama adını bilmiyorum. Neyse bir tane sallayayım.
Sallanacak bir yer değil. Ya bilirsin ya bilmezsin orayı. Delikanlı bir semttir. <laughs>
Bu değil biliyorum ama yazıyorum. Çünkü bildiğim Bursa'daki tek semt bu.
Çekirge yanlış.
Yani çekirgeyi de biliyorum.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, yazıya, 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 yazıya.
Ama senin bak Osman Gazi bile kabul.
Bu ne ya?
Evet.
Artık son kozu oynamanın vakti geldi.
Songu ben yani çok hızlı da bilebilirsin.
Daha dört.
Tolga ile benim ilk oynadığımız tiyatro oyunun adı.
Of, Yaşar Kemal miydi ya? Neydi ya?
Benim onu anlattığımı yazacağım ben de.
Ben, ben ismini bilmiyorum ki.
Doğrusunu ben de biliyorum da. Bildiği tek o, o var, onu yazacağım.
Onun bildiği bir şey yok ama ben sana söyleyeyim buradan <laughs> yani.
Aşkım senin başrolü olduğun değil mi bu?
Evet.
Ne?
Ama adını, adını bilmiyorum.
Yani boş kaldır madem.
Uydur bir tane de gülelim ya. Yazdın mı sen? <laughs>
Evet ya, resimli Osmanlı tarihi.
Osmanlı tarihi okurken uyuyakalıyorum. Resimli Osmanlı tarihi. Sonra içine girip Osmanlı'yı karşılaşacağı olumsuzluklardan kurtarmaya çalışıyorum.
Müthiş.
Çok güzelmiş ya gerçekten.
Bayağı eğlenceli. İsmi böyle şey gibi, sıkıcı tarih kitabı gibi.
Müthiş bir oyun.
Ama oyun acayip eğlenceli.
Değil mi?
Çok güzel bir oyun yani.
Çok çok çok.
Son soru bu.
Son soru.
Berfu kaç ülkeye seyahat etmiştir?
Oo.
Say bakalım. Ben de bir sayayım.
Ülke sayısı mı, şehir sayısı mı?
Ülke.
Yanlış bildim.
Ülke.
Yanlış yazdım.
Yanlış mı yazdım?
Kalem akış sesinden anladım.
Kaç?
Dört ne be? Abi dört tane sen de gittik zaten. Yani ne diyorsun?
Aa doğru, biz seninle evet.
<laughs> Ya nasıl bir saygısızlık bana?
Bizde git, benle gittiğimizi hiç düşünmedim biliyor musun? Gerçi ben de nereye gittim? Finlandiya'ya gittim. Başka diğerleri ne? Dokuz ne ya?
E, İspanya, İtalya, Fransa.
Sen buralara ne zaman gittin ya?
Gittim tabii. Bu kadar entelektüel bilgi nereden topladın? <laughs>
Çok gezen mi?
Ne zaman ya?
Singapur'u sevmiş miydi?
Çok küçüktüm ama güzeldi yani. Ama şu an tabii daha güzeldir bence. Biraz küçüktüm.
Ben daha <laughs> sünnet olmamıştım hayatım.
<laughs> Diyecektim de demin.
Bence vlogun adı ya da videonun adı şey olsun. Tolga'nın.
Aslan sünnet oluyor. <laughs>
Ben Tolga'nın kendini aslan gibi hissettiğini de bilmiyordum mesela.
Hayır ya, aslan gibi hissetmek demiyoruz kardeşim. İnsanın ilk aklına hani doğru cevap olarak o gelir diye düşündüm. Burcum ya.
Peki.
Şimdi ekrana skorumuz gelsin de mesela. Benim kanalım olsaydı öyle der.
Evet, şimdi ekrana skorumuz gelsin. <laughs> Ama biz kazandık yani.
Çok teşekkür ederim.
Sosyal mesafeli bir selamlaşma.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, evet, şimdi kendi içimizde kim daha çok yanlış yapmış bizde ona kara bakalım.
Tolga Aslan'la her türlü.
Galiba ben ya. Ben
<laughs> Sen, sen hemen evi temizlemen lazım.
bayağı bilemedim.
Tolga'dır.
Ama dediğim gibi benim hayatımda arkadaşlar bu cezayla hiçbir şey değişmedi.
Evet.
Ee, ben...
Cezayı değiştirmeyi teklif ediyorum şu an.
Hayır ya.
Neymiş ceza?
Niye değiştiriyorsun?
Ne bileyim çok yani severek yaptığım bir şey ceza olamaz. Cezayı değiştirelim.
Hayır, severek yaptığımı nereden çıkardım? Belki sevmiyorum.
<laughs> Bence bir hoşlandığım bir ceza diyebiliriz yani.
Ne oluyor? Deşarj oluyor.
Sevgi değil de havuz dolu mu havuz?
Havuzu mu temizletecek?
Dolu.
Hayır. Havuza bir böyle gündüz bu soğukta bir gir çık gece.
Yazık be, zatürre olur. Koruma.
Yavrum, kıyamam ben ona. Üşür o.
Kıy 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 kıy.
Hayır.
Zeynep yap, yap, yapmaktan hoşlanmayacağı bir şey ne şu an mesela?
Aa, dur.
Ha.
Benden mi yürüyoruz?
Evet. Sen çekeceksin, sen sinir edeceksin. Ona onu yaptıracaksın yani böyle eziyet gibi.
Ütü falan olabilir belki.
Yarın bana mükellef bir sofra kuracaksın.
Sabah.
Hayır, akşam.
Biz o mükellef sofra temizliğin finali olur.
İyi, tamam.
Yemek yapmayı da sever Tolga.
Hayır, girmiyor, sevmiyor.
Artık bıraktım yemek yapmayı Zeynep'ten sonra.
Bıraktın mı?
Her şeyi o kadar iyi yapıyor ki yani boşuna çırpınış benimki.
Gerek yok.
Ama şimdi böyle derse ben ona nasıl diyeyim? Yarın ben istemediği bir şey nasıl yaptırayım şimdi ona?
Tamam tamam yapacağım. Yarın sofra kuracağım.
Ah buldum ya. Temizliyor ve yemek yapıyor akşam sana. Temiz elleriyle.
Tolga Akış, sendeyiz, mutfaktayız. Bugün mutfakta neler oluyor? Cezanı çekiyor musun?
Mutfakta neler oluyor fasulye bak.
Evet.
Şöyle yanlış anlaşılmasın. Ben e, evde ev işi yapmayan biri değilim. Tam tersi çok fazla ev işi yapan biriyim ama e, Zeynep'in eli daha lezzetli diye e, ben yemek yapmıyorum. Bugün cezamı çekiyorum.
Ne yapıyorsun peki bize? Menüde neler var?
Menüde kremalı, mantarlı, biberli tavuk sote, e, pilav ve salata.
Süper. Of, daha ne olsun be.
Bir de yanına e, sebze meyve suları sıkacağım.
Tolga Şef. Oh oh oh, çok güzel.
Hem böyle besleyici olsun bu zamanda ne olur ne olmaz. Hem de e, lezzetli olsun istedim. Arkadaşlar bu cezalar beni yıldıramaz.
<laughs>
E, ben bir dahaki oyunda olursa e, ortamın tozunu attırmaya adayım.
Kolay gelsin diyoruz ve sizi uğurluyoruz.
Ay çok güzel oldu bu ya. Harika bir program oldu video.
Ay, çok tatlı oldu gerçekten.
Gerçekten yarın bana yemek yapacağı için çok mutluyum. Bir buçuk senede ilk seneden sonra ilk kez bana yemek yapacak.
Gerçekten mi? Ya full sofra evet ilk defa yani bayağıdır yapmamış olabilirim. Hadi bakalım. Cezamı aldım.
İlk double date videoma konuk olduğunuz için en sevdiğim çift ve canım arkadaşım Zeynep ve canım iş arkadaşım Tolga. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu. Sizi seviyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İyi ki katıldık. Çok keyif aldık. Umarım izleyenler de severler.
İnşallah severler.
Heyecanlandım.
İnşallah e, trende sokarsınız.
Ben
Sokun, sokun.
<laughs>
Bu video trend birdir ya.
Trend biri olsun. Sokun, sokun. Öpüyorum sizi, seviyoruz.
Öptüm.
Biz de sizi çok seviyoruz. Öptük. Bye.
Bal porsukları.
Vallahi. <laughs> Aslanlarım benim, görüşürüz.
Sakın.
Burada benim
Trende sakın.